Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Adıyaman'da yeni afet konutlarının temelini attığı hiçbir depremzedenin mağdur edilmeyeceğini vurguladı.
Yaptığımız planlamaya göre deprem bölgesinde toplamda 650 bin, ilk bir yıl içinde de 319 bin konut ve köy evi inşa edeceğiz. Adıyaman'da inşa edeceğimiz konut sayısı yaklaşık 50 bini, köy evi sayısı 23.640'ı bulacak. İster il ve ilçe merkezlerinde, ister köylerde olsun, evi yıkılan veya kullanılamaz hale gelen hiçbir Adıyamanlı kardeşimizi mağdur etmeyeceğiz. Her bir kardeşimizi içinde huzurla ve güvenle oturacağı yeni yuvasına mutlaka kavuşturacağız.
Erdoğan, konutların hibe seviyesinde bir usulle teslim edileceğini belirtti.
2+1 evlerin aylık ödemesi 510 liradan, 3+1 evlerin aylık ödemesi 730 liradan başlıyor. En büyük metrekareye sahip 3+1 evde bu ödeme 990 liraya ve toplam borç da 214 bin liraya ancak çıkıyor. 20 yılın sonuna kadar aylık ödeme miktarı sabit kalıyor. Borcunu peşin kapatmak isteyenler %20 indirimden yararlanıyor. Şayet vatandaşımızın mülkünün yeriyle ilgili kamulaştırma ve benzeri bir durum varsa onun ödemesi de ayrıca yapılıyor. Netice itibariyle süreç içinde yapılan ödemeler ve verilen destekler göz önüne alındığında devlet deprem konutlarını vatandaşlarına hibe seviyesinde bir usulle teslim ediyor.
Terörle mücadeleye de dikkati çeken Erdoğan muhalefeti eleştirdi. 14 Mayıs'ta gerekli cevabın sandıkta verileceğini ifade etti.
Unutmayın, bu coğrafyada her günümüz imtihanla geçmiştir. Bir yandan tabii afetler yaşayarak, diğer yandan düşman saldırılarından teröre kadar envai çeşit tehditle yüzleşerek nice sınamalara maruz kaldık. Terörle mücadeleyi başardık mı? Şu anda teröristler var mı? Şu anda PKK, YPG nerede? Evelallah bu iktidar bu terör örgütlerini gömdü. Bundan sonra da gömmeye devam edecek. Ama şu anda bakıyorsunuz Bay Kemal PKK terör örgütünün parlamentodaki uzantılarıyla el ele kol kola dolaşıyor mu?
Onlarla beraber bu seçime 14 Mayıs'a hazırlanıyor mu? Bunlara cevabı en güzel şekilde nerede vereceğiz? 14 Mayıs'ta sandıkta vereceğiz.